Yom Kipur, Rosh Hashanah'nın birinci gününden itibaren devam eden 10 günlük tevbe zamanının sonundaki kefaret günüdür. Yahudi inancına göre zaten Yom Kipur, Yom Yevm'dir aslında. Kippur kefaret günüdür. Aslında kurtuluş günü manasına da gelir. Çünkü Musa'nın Firavun'dan kurtulduğu, kavmini kurtardığı günün kutlamasıdır Yahudi bayramı olarak. Evet. Göre insanın Rosh Hashanah'ya tasarımı yapılan bir yıllık kaderi Yom Kippur'da son şeklini alır ve mühürlenir. Sizin deyiminizle örf olan ama birçok Müslüman tarafından bir yıllık arınma gecesi olarak algılanan Beraat gecesinde herkesin ve her şeyin o sene içindeki kaderi kaydedilir. Doğumlar, ölümler, rızıklar, zenginlik, fakirlik, hatta o senenin hacılarının sayısı bu zamanda belirlenir gibi bir inanç vardır. Hocam Beraat gecesinin özgünlüğü var mıdır? Hayır, yoktur. Hiçbir özgünlüğü yoktur. Ve bunun aslı yoktur. Asla aslı yoktur. Tefsirdeki Beraat gecesinde ne vardır efendim? Aslında gelen rivayetlere baktığımızda bu geceye dair öyle özel bir rivayet de yoktur. Özel bir şey de yoktur. Anlatabiliyor muyum? Ama Resulullah'ın biliyorsunuz Resulullah 3 Recep, Şaban, Ramazan'a girildiğinde kademeli olarak Ramazan'a bir hazırlık gerçekleştiriyor. Anlatabiliyor muyum? Bu hazırlığın bir üst kademeye tırmandırılması hadisesi olarak anlamak lazım. Yoksa bununla alakası yoktur. Tefsirdeki İsrailiyat gibi bu da bir İsrailiyat mıdır? Kesinlikle. Kesinlikle. Efendimiz Miraç hadisinde Cibril'e sordum diyor. Bir şeyler çıkarken gördüm, acayip bir şeyler. Yani tarifi yapamadığım bir şeyler. O çıkan şeylere karşılık bir şeyler de iniyordu. Sordum ya Cibril bu nedir? Bu dedi ki insanlığın şu çıkanlar amelleri bu inenlerde anında amellere karşılık yaratılan durumlardır. Böyle bir şey tatile çekilen bir tanrıdan zuhur eder. Tanrı inancından zuhur eder. Onun için septi olmayan bir inanç bunu uyduramaz. 6 gün çalıştı, 7. gün yoruldu, dinlendi. Haşa. Ama bizim Kur'an'ımız bize ne diyor? Kulle yevmin huve fî şe'n. O her an iş başındadır. Her an hayata aktif ve aktüel bir müdahildir. Yetmez mi?